8 aydır bana sorulan soru Burak, Burak, Burak. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Yönetim kurulu kararıyla ve süresiz olarak kadro dışı. Yani bu sorunun sorulmasının da anlamını bilmiyorum, manasını da anlamıyorum.
O kim? Ben tanımıyorum, ben bilmiyorum.
Anca bizi eleştirirler, anca bizi yerin dibine sokmaya çalışırlar.
Milli futbolcu Burak Yılmaz bundan 11 gün önce Nişantaşı'nda bir otobüs şoförüyle kavga etmişti.
Babam yaşında adamsın ha. Bana bak.
Lan ne demek babam yaşında adam?
Babam yaşında.
İstanbul'daki gece kulübünden çıktıktan sonra lüks otomobille takla atan Burak Yılmaz'ın
Ünlü futbolcu kazanın ardından aracını bırakıp sırra kadem basarken
önce jipe çarptı, sonra takla attı.
İddiaya göre futbolcu arkadaşları siyah bir minibüsle gelip
yok Burak şunu yapmış, Burak bunu yapmış. Burak ağzıyla kuş tutsa zaten hep bir şeyler yapmış.
Boşanma davasında 10 milyon liralık tazminat talep etti.
İddiaya göre ünlü futbolcu Burak Yılmaz.
Ya söylüyorum Burak Yılmaz, evet. Dün Burak beni aradı.
Son olarak dava kapsamında futbolcu Burak Yılmaz'ın da tanık olarak dinleneceği gündeme gelmişti.
Yani <laughs> Mesut'a başarılar diliyorum.
Hain Burak diye bağırıyorlar. Ya ne hainliğim olmuş benim.
Milli takıma alınmamayı bekliyor muydun o süreçten sonra?
Hiç beklemiyordum.
Hiç beklemiyordum.
Tribünlerin tepkisine cevap veren Burak süresiz olarak kadro dışında bırakıldı.
Oyundan çıkışına Burak Yılmaz'ın tepkisi.
Çıkmadı değil mi bir şey? Bir şey olmadı.
İyice şaşırdılar herhalde.
Senin bir tane fotoğraf var. Öldürürse beraber maçtan yayın açacağım. Maçtan önce.
Arda ile senin prim kavgası yüzünden milli takımda olmamanız.
Baskı bazı oyunculara iyi gelmez ama bana iyi geldiğini düşünüyorum.
Adam mısın Burak?
Sen adam mısın?
Bütün camialar benim Beşiktaşlı olduğumu biliyor.
Yani ben bunu zaten daha gitmeden önce de söyledim. Ben dönersem Galatasaray'a dönmez.
I'm very happy for the team, for the club and 50. yılımızda üstüme düşen görevi fazlasıyla yapıp bugün itibariyle tekrardan Trabzonsporluyum. Arda kardeşim çağrını aldım.
Burak şunu yapmış, bunu yapmış. Burak ne yapmış?
Ya Allah ben de bilmiyorum abi. Vallahi bilmiyorum.
İtirazım var bu zalim kadere.
Eminim az önceki introyu izlerken bir an olsun kendinizi Burak Yılmaz'ın yerine koyup şunu söylemişsinizdir. Of be, ne çok şey yaşamış. Hayatı boyunca maruz kaldığı protesto ve eleştiriler karşısında Burak Yılmaz'ın sütten çıkmış bir ak kaşık olduğunu söylemek yersiz olur. Tabii ki onun yaptığı yanlışlar, onun da yaptığı hatalar olmuştu. Öyle ya, neticede Burak Yılmaz da bir insandı. Örneğin her gün işe geç kalan bir çalışma arkadaşınıza göstereceğiniz tepkiyle ayda yılda bir geç kalan arkadaşınıza göstereceğiniz tepki aynı değildir. İnsanlar yaptıkları hataların bedellerini öderler. Üstelik bu bedelleri öderken pek de gücenmezler. Bir hata yaptığınızda birileri mutlaka sizi eleştirecektir. Ama geçmişte ortaya koyduklarınızın hürmetine birilerinin de sizi savunmasını beklersiniz. Ve o noktada ayda yılda işe geç kalmış bir çalışan olarak birinin bile çıkıp sizi savunmadığını görürseniz işte buna gücenirsiniz. Burak Yılmaz oynadığı kulüpte ya da milli takımımızda ne zaman başarılı oldu, o zaman kraldı. Ne zaman bir hata yaptı ya da kötü bir performans sergiledi, işte o zaman onu savunacak tek bir insan yoktu. Elbette kamuoyuna açık milyonlarca çift göz tarafından takip edilen böyle bir oyunda eleştiri işin olmazsa olmazıdır. Günümüzde futbolcuların senelik milyonlarca para kazanmasının temel sebebidir o milyonlarca çift göz. Fakat bugün bile size şunu garanti edebilirim ki Lille takımıyla harika bir sezon geçiren ve tüm Türk halkının göğsünü kabartan Burak, milli takımda üst üste 3 tane net gol pozisyonu kaçırsın, yine o eski defterler açılır, yine o empatiden yoksun en keskin oklar ona doğru fırlatılır. Katılırsınız, katılmazsınız. Fakat ben bunun temel sebebinin Burak'ın bu topraklar için fazla profesyonel biri olmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Profesyonelin TDK'ya göre anlamı bir işi kazanç sağlamak amacıyla yapan uzmanlaşmış kişidir. Biraz daha açarsak kime iş yaptığını ya da kaç paraya iş yaptığını gözetmeden aldığı paranın tam karşılığını veren kişidir profesyonel. Öyle ya, sana farklı hizmet sunan, bana farklı hizmet sunan bir esnaf değil profesyonel, olsa olsa sahtekardır. Profesyonellik bu topraklara biraz uzak bir kavram maalesef. Bu işlere soyunmadan evvel ben de Burak Yılmaz'ı oldukça sık eleştiren birisiydim. Ancak hobi olarak başladığım YouTube kariyerim profesyonelliğe dönüştüğünde Burak Yılmaz'la çok sıkı bir empati yaparken buldum kendimi. Çünkü biz Hastalık Bu Futbol olarak Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ya da Trabzonspor hangi takımla ilgili video hazırlarsak hazırlayalım o işin hakkını vermeye çalışıyoruz. 22'nin hikayesinde bir Galatasaraylı gibi düşünüp Galatasaraylı gibi yazıyoruz. Beşiktaş'ın şampiyonluk hikayesinde bir Beşiktaşlı'nın penceresinden olaylara yaklaşıyoruz. 2008 Şampiyonlar Ligi hikayesinde bir Fenerbahçeli gibi hissedip o satırları seslendiriyoruz. Kime iş yaparsak yapalım Alacağımız izlenmenin karşılığını sonuna kadar vermeye çalışıyoruz. İşte Burak da Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor fark etmeksizin hangi takımın forması için oynarsa oynasın o formanın hakkını vermeye çalıştı. O takımın taraftarı gibi hissedip sahaya o ruhla çıktı. Aldığı her kuruşun hakkını vermek adına gollerini sıraladı. Bugün baktığımızda Burak Yılmaz, Vincent Aboubakar'ın ardından Beşiktaş tarihinde en çok gol atan 22. futbolcu. Trabzonspor tarihinde en çok gol atan 4. futbolcu. Galatasaray tarihinde tüm zamanların en çok gol atan 5. futbolcusu ve milli takımımızdaki en skorer 2. isim. Sahi formasını giydiği, ekmeğini yediği bir takımı sahiplenmek bu kadar kötü bir şey miydi? Burak hangi takımlıydı ya da tırnak içinde Burak rüzgar nereden eserse oraya yöneldi tartışmaları bir yana dursun. Bırakın dört büyükleri, bugün formasını giydiği ve hiçbir duygusal bağı olmayacağını düşündüğümüz Lille takımında bile 40 yıllık Lille taraftarı gibi davrandı. Burak buydu işte. Bulunduğu ortamı kabullenen, o ortamın hislerini sonuna kadar yaşayan, aldığı paranın karşılığını hem ruhen hem fiziken sonuna kadar veren bu topraklar için fazlasıyla profesyonel bir futbolcuydu.
Yes, of course. We will be champion. Yes. You are dog of the party. But don't worry, we will be champion next week. Don't worry. We will see. We will be champion next week. You will see. Against everybody. You will see.
Burak Yılmaz 15 Temmuz 1985 tarihinde Antalya'da dünyaya geldi. Futbola 2000 senesinde Antalyaspor altyapısında başlayan Yılmaz ilk profesyonel sözleşmesini 2003 yılında imzaladı. O dönem 1. Lig'de mücadele eden Antalyaspor'un teknik direktörlüğünü Yılmaz Vural yapmaktaydı. Özellikle idmanlardaki performansıyla hocasının dikkatini çekmeyi başarmıştı Burak.
Şimdi bir gün antrenmandayız, daha bu altyapıdan yeni A takımda oynuyor ara sıra. Tabii oynatmıyorum onu. Çok genç çünkü. Takımın da hücum oyuncuların hepsi deneyimli oyuncular. Şimdi yanımdan geçiyor, antrenman bitmiş, yorgunuz falan. Yanımda geçerken şöyle yapıyor. Oğlum ne oldu, kafayı mı yedin dedim sen. <laughs> Ne olacak hocam dedi. Ağzımda kuş tutsam oynatmazsın sen. <laughs>
O gün kariyerinin henüz başında olan genç futbolcunun ilerleyen yıllarda ağzıyla daha çok kuş tutması gerekecekti. 2004-2005 sezonunda Antalyaspor formasıyla ilk 11'in değişmezleri arasına girdi ve 29 maçta 8 gol kaydetti. 20 yaşındaki Burak ertesi sezon 24 maç oynadı, attığı 9 kritik golle Antalyaspor'un Süper Lig'e yükselmesinde büyük pay sahibi oldu. Aynı sezon Fatih Terim tarafından milli davet alan Burak, Azerbaycan'la oynanan dostluk maçında ilk kez A milli takım formasını giydi. Kariyerindeki bu çıkışın onu İstanbul'a götüreceği kesindi artık. Sezon bittiğinde 1.4 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Beşiktaş'ın yolunu tuttu. Aslında hikaye çok güzel başlamıştı. Beşiktaş'a gelmesinin sebebini açıklarken yine eski bir Beşiktaş kalecisi olan babası Fikret Yılmaz'ın kararında etkili olduğunu ve küçüklükten beri koyu bir Beşiktaşlı olduğunu söylüyordu Burak. Beşiktaş'taki ilk yılında sağ açık oynamaya başlamıştı. O günlerde sahadaki en belirgin özelliği hızı ve güçlü fiziğiydi. Fiziksel görüntüsü, artist tavırları, kendisine yapılan faullerdeki abartılı tepkileri ve 7 numaralı formayı giymesi sebebiyle o dönemde kendisine yerli Ronaldo benzetmeleri yapılıyordu. O sezon Beşiktaş formasıyla 30 maça çıkmış ve 5 gol atmıştı. Yeni sezon için Beşiktaş Tigana ile yollarını ayırıp Ertuğrul Sağlam'la anlaştığında zor günler başlamıştı Burak için. Büyük bir kulübe transfer olmak zordur belki ama daha zoru orada tutunmaktır. Burak bu değişiklikle beraber ilk 11'deki yerini kaybetmiş, belki genç yaşında kendisini İstanbul'un renkli dünyasına biraz fazla kaptırmış, forma şansı bulduğu kısıtlı sürelerde ise hiç hazır bir görüntü verememişti. Bu noktada Burak'ın gerçekten harika bir genetiğe sahip olduğunu söylemek gerekir. 1.88 boyunda güçlü, patlayıcı. Sporcu olmak için dünyaya gelmiş şanslı biriydi. Ancak özellikle o yıllarda sahip olduğunun hepsi de buydu. Burak Yılmaz tekniğiyle değil fiziksel yetenekleriyle fark yaratmış bir oyuncuydu. Ve bu fiziki gücü biraz olsun kaybedince sıradan bir oyuncuya dönüşmüş, mücadeleden uzak futbolu, hakemi aldatmaya yönelik hareketleri, bir Konyaspor maçında eliyle attığı gole çılgınlar gibi sevinmesi ve biraz artistik dış görünüşü sebebiyle Beşiktaş tribünlerinden homurtulara hedef olmuştu. Yeni sezonda sadece 9 maçta forma giyebilen Burak isyan bayrağını çekmiş ve yeterince şans bulamadığını menajer Sinan Engin'e bildirmişti. Alacağı cevapsa şuydu: kimse Beşiktaş'tan büyük değil, kendine kulüp bul. Beşiktaş o dönem Manisaspor'un dikkat çeken yıldızı Holosko'yu renklerine bağlamak için ara transfer döneminde Burak Yılmaz'ı takasta kullandı. Aslında Burak bu transfere başta çok sıcak bakmamıştı. Ancak daha sonra Manisa'da oynayan bazı yakın arkadaşları tarafından ikna edildi. Yarım sezonda 16 maç 9 gollük bir performans sergileyen Burak adeta Manisa'da kendini buldu ve tekrar büyük kulüplerin radarına girdi. Neticede kötü bir İstanbul macerası yaşamıştı ancak hala 23 yaşındaydı. Trabzonspor ve Fenerbahçe onu transfer etmek için yarıştılar. Aslında kankası Selçuk Trabzon'a gittiği için herkes onun da adresinin Karadeniz ekibi olacağını düşünmüştü. Ancak bu transferi bitiren 1,5 milyon euro karşılığında Fenerbahçe oldu. Ne Burak Yılmaz Fenerbahçe'de ne de Fenerbahçe Burak Yılmaz'da aradığını bulamadı. Luis Aragones yönetimindeki Fenerbahçe'de sezonun ilk yarısında 6 lig maçında sadece 180 dakika süre alabildi. İkinci yarıda ise hepten kadro dışı kaldı. Bulduğu kısıtlı sürelerde yine yetersiz ve isteksiz bir görüntü sergilemişti. Tıpkı Beşiktaş'ta olduğu gibi Fenerbahçe taraftarı tarafından da yeterince mücadele etmediği ve kendisini kolaylıkla yere bıraktığı için eleştiriliyordu. Burak Yılmaz kariyerinin tamamında ama özellikle o döneminde gerçekten hakemi aldatmaya yönelik hareketlere çok sık başvuran bir futbolcuydu. Şüphesiz bu davranışın tasvip edilecek hiçbir yanı yoktu. Machiavellizm diyorlar. İtalyan politikacı Nicola Machiavelli'nin siyasette kazanmak için her yolun mübah olduğunu savunan bir düşünce anlayışıdır bu. Bugün 36 yaşında bile sahip olduğu hırsı görünce Burak Yılmaz'ın kazanmaya aşık biri olduğunu söylemek güç değil ve futbol özelinde özellikle de o yıllarda Burak tam bir Machiavellisti. Fakat bir an için şöyle düşünmenizi istiyorum. Eminim birçoğunuz online platformlarda çeşitli oyunlar oynuyorsunuzdur ve bileceğiniz üzere hemen hemen her oyunda bug denilen bazı boşluklar vardır. Kimileri bu boşluklardan yararlanır, kimileri yararlanmaz. Kimileri de ya herkes yararlanıyor ben neden yararlanmayayım düşüncesiyle bug'lı taktikler kullanır. Bu noktada bu bug'ı ortadan kaldırması gereken o oyunu yapan, o server'ı kuran şirkettir. VAR icadı olduğu günden bu yana ben Burak Yılmaz'ın hakemi aldatmaya yönelik bir hareket içerisinde olduğuna rastlamadım. Bence bu bile onun zamanında yaptığı bu tasvip edilmeyecek davranışların tamamını bilinçli yaptığının en büyük kanıtı. Nitekim 2008-2009 sezonunu Fenerbahçe'de neredeyse hiç top oynamayarak geçiren Burak yeni sezon başında Eskişehirspor'a kiralandı. Gittiği her yerde ya performansıyla ya tavırlarıyla nefret oklarını üzerine çekmeyi başaran Burak'ın Eskişehir'de de karşılaşacağı şey sadece biraz daha fazla nefretti. Sezonun ilk yarısında 14 karşılaşmada oynayıp sadece bir gol atabilen 25 yaşındaki futbolcu Eskişehir'in Fenerbahçe'ye karşı aldığı 2-1'lik galibiyetin ardından bu galibiyete sevinemedim gibi bir açıklama yapınca Eskişehir yönetimi ertesi gün Burak'ın kiralık sözleşmesini feshetti. Eşyalarını toplayan Burak sezonun ikinci yarısı için İstanbul'a döndü. Ancak Christoph Daum yönetimindeki Fenerbahçe'de ona herhangi bir yer yoktu. Ara transferin son gününde dönemin en iyi yerli santraforlarından biri olarak kabul edilen Gökhan Ünal için Trabzonspor'a Burak Yılmaz artı 3.2 milyon euro önerdi Fenerbahçe. Bu şehir üstelik tam iki defa Burak'ı çiğneyip tükürmüştü. Sağlanan bu anlaşma Burak'ın İstanbul günlerinin sona erdiğinin habercisiydi. Şenol Güneş, futbolumuza kazandırdığı sayısız futbolcu. Hem oynarken hem çalıştırırken Trabzon şehrine kattıkları. Beşiktaş'ın müzesine koyduğu iki şampiyonluk kupası ve elbette 2002 Dünya Kupası'nda Ay Yıldızlı bayrağı üçüncülük madalyasıyla şereflendirmesi. Şüphesiz Türk futbolunun en büyük figürlerinden biri. Ancak bir an için kendimizi Burak Yılmaz'ın yerine koyarsak Şenol Hoca'nın onun kariyerine olan etkisi sanırım kelimelerle tarif edilemeyecek kadar büyüktür. Trabzon'a geldiği gün Burak artık genç bir futbolcu değildi.
Üstelik iki olumsuz İstanbul tecrübesi yaşamıştı. O gün itibariyle 25 yaşında olan Burak Yılmaz'ın birçoklarına göre kariyerinin yükselişe geçmesi pek düşük bir ihtimaldi. Şenol Güneş Şubat ayında takıma katılan Burak'a geriye kalan 14 maçın 10'unda formayı emanet etti ve bu maçlarda genellikle sağ kanatta oynattı. 2009-2010 sezonunun 34. haftasında oynanacak son maç Fenerbahçe ve Trabzonspor arasındaydı. Fenerbahçe 14. dakikada Guiza ile öne geçerken Kadıköy'de şampiyonluk şarkıları söylenmeye başlamıştı. Ancak 9 dakika sonra tanıdık bir sima çıktı sahneye. Yılmaz'ın sağ çaprazdan yaptığı vuruş biraz şansının yardımı, biraz da Volkan'ın hatasıyla filelerle buluştu. Maçın geri kalanında Fenerbahçe dünyaları kaçırdı, Onur Kıvrak dünyaları kurtardı. Beşiktaş'ı 2-1 mağlup eden Bursaspor şampiyon oldu. Burak Yılmaz bir anlamda kapının önüne koyulduğu eski kulübünden bir şampiyonluk çalmıştı. Hugo Broos'un görevine son verilmesiyle birlikte tecrübeli çalıştırıcı Şenol Güneş de Burak'tan yalnızca 2 ay önce Trabzon'a gelmişti. Yine de 14. sırada devraldığı takımı ilk 5'in içine sokarak sezonu tamamlamayı bilmiş, üstelik demin bahsi geçen son hafta maçından 10 gün kadar önce finalde Fenerbahçe'yi 3-1'lik skorla mağlup ederek Trabzonspor'un müzesine bir Türkiye Kupası eklemişti. Onun önderliğinde geçirilecek bir kamp dönemiyle birlikte Trabzonspor bambaşka şeyleri hayal eden bir takıma dönüşebilirdi. 2010-2011 sezonu başladığında Trabzonspor'un çok güçlü bir kadrosu yoktu belki ama birbirlerini gerçekten tamamlayan oyunculardan kurulu bir takım görünümündeydi. Takımın defans hattında çok üst düzey oyuncular bulunmamasına karşın Umut Bulut, Yattara, Alanzinho, Jaja, Burak Yılmaz gibi isimlerden oluşan ölümcül bir hücum hattı. Bu hattın arkasında Selçuk İnan ve Gustavo Colman gibi top tekniği ve pas vizyonu hayli yüksek iki yaratıcı orta saha, başlarında akıcı hücum setleri ortaya koyma konusunda uzmanlaşmış bir teknik adam. Trabzonspor Fenerbahçe'yi 3-2 yenerek, Sivasspor'u 6 ve Kasımpaşa'yı 7'leyerek ligin ilk çeyreğine fırtına gibi bir giriş yapmıştı. Ancak Burak sezonun ilk 6 maçında yedek kulübesindeydi. Şenol Güneş topla çok oynayan futbolcuları pek sevmez. Hücum akışkanlığını sekteye uğratan oyuncularla hep uğraşır. Bu oyuncular onun dediğini yaparsa sahada kalabilir. Aksi takdirde ismine cismine bakmaksızın yanında oturtur. İşte Yattara bu topraklara gelmiş en yetenekli driplingçilerden biri olsa da topla çok fazla oynuyordu. 6. hafta itibariyle üstelik bir Beşiktaş maçında Yattara'yı kenara çekti ve Burak'a ilk 11 başlattı. Trabzonspor maçı 1-0 kazanırken Burak belki gol atamamıştı ama sahada basmadık tek bir çim filizi bırakmadı. Şenol Hoca'nın meşhur üçlü hücum setini bilirsiniz. Kanatlarından birine santrafor yazmayı pek sever. Bursaspor'da Bakambu, Beşiktaş'ta Cenk Tosun, milli takımda Kenan Karaman ve onun kanada yazdığı bu santraforların kariyerleri büyük yükselişe geçer. İşte Trabzonspor'daki o adam Burak Yılmaz'dı. Beşiktaş maçının ardından Burak Yılmaz ertesi hafta bir kez daha ilk 11'deydi. 2 gol attı. Ertesi hafta bir kez daha ilk 11, bir gol daha. Burak artık formayı almıştı ve geri vereceği de hiç benzemiyordu. Her geçen gün defans arkası koşu zamanlamasını iyileştiriyor. Colman ve Selçuk'un müthiş paslarıyla golle burun buruna gelip gol vuruşlarını keskinleştiriyordu. Tamam, Attığı kadar da kaçırıyordu. Tamam, birçok kez offside'a da yakalanıyordu ama idmanlarda çok çalıştığı, sahada sürekli geliştiği çok barizdi. Sezonu 30 maç 19 golle kapatarak kariyer zirvesi yaşadı. Son 6 maçta 6 gol attığı inanılmaz bir sezon finali oynadı ama yetmedi. Trabzonspor son 11 maçının tamamını kazanmış, sadece Eskişehir'le berabere kalmıştı. Öte tarafta 17'de 17 yapan Fenerbahçe averajla şampiyon oldu. Takibinde yaşanan ve bugün 3 Temmuz diye adlandırdığımız olaylar silsilesine dönüp bakınca yaşananların taraflardan her ikisine de bir fayda sağlamadığını görüyoruz. İki takım da kazandıklarından ya da kazanabileceklerinden çok daha fazlasını kaybetti. Fenerbahçe prestij ve Şampiyonlar Ligi'ne katılım hakkını kaybetti. Trabzonspor bir şampiyonluk kupası ve sayısız futbolcusunu. Umut Bulut Fransa'ya, Egemen Beşiktaş'a, Çale Wolfsburg'a, Jaja Al Ahli'ye, Yattara Suudi Arabistan'a, Engin Baytar, Ceyhun Gülselam ve Selçuk İnan Galatasaray'a gitmiş, Burak Yılmazlı Trabzonspor büyük güç kaybetmişti. Trabzonspor bir önceki sene gösterdiği başarıyı tekrar edemeyecek olsa da attığından daha çoğunu kaçıran, sürekli yardımcı hakemin bayrağıyla flört eden, ikili mücadelelerde kolaylıkla yerde kalan Burak Yılmaz yoktu artık. Umut'un takımdan ayrılmasıyla birlikte tam anlamıyla avcı olarak tarif edebileceğimiz rakip stoperlerin ensesinde nefes alan bir 9 numaraya dönüşmüştü. Defansın arkasına sarktığında, hamle üstünlüğünü aldığında bu ligde onu yakalayabilecek tek bir stoper yoktu. Ayrıca ayağının içiyle yerden kalecinin ayak dibine vurduğu kusursuz bir gol vuruşu geliştirmişti. Burak Yılmaz süper finalli 2011-2012 sezonunda 43 maçta forma giydi ve tam 35 gol attı. Bugünlerde sıkça kullandığımız kral lakabı onun için ilk kez o sezon telaffuz edildi. Zira 3 sene önce Beşiktaş, ardından Fenerbahçe tarafından kapının yolu gösterilen Burak Yılmaz artık ligimizin gol kralıydı.
Ben ama yine de sağım solum yokuş ama yok. Yeniden, yeniden. Etraf soğuk, yolum yokuş boş. Gelirler, gelirler. Sağım solum yokuş ama yok. Yeniden, yeniden. Etraf soğuk, yolum yokuş boş. Gelirler, gelirler.
Şu sıralar birbirleriyle aralarının açık olduğu iddia edilen ancak bir dönem saha içinde attıkları, saha dışında yedikleri ayrı gitmeyen Türk futboluna damga vurmuş bir ikili. Aralarının açık olduğu iddiası gerçek midir, yalan mıdır bilemiyorum. Fakat bu iddiayı ortaya atanların sunduğu gerekçe ikilinin Instagram üzerinden birbirini takip etmemesi, Selçuk'un jübilesinde Burak Yılmaz'ın herhangi bir paylaşım yapmaması. Yine iddialara göre olayların perde arkası Euro 2016 prim krizine kadar dayanıyor. Burak ve Selçuk akranlar.
Yolları ilk kez Manisaspor'da kesişmiş ancak bu birliktelik çok uzun soluklu olmamıştı. Ocak 2008'de Burak Manisa'ya gelmiş, Temmuz 2008'de Selçuk Trabzonspor'un yolunu tutmuştu. 2010-2011 sezonunda bu iki kader ortağı bu kez Trabzonspor'da bir araya geldiler ve bireysel anlamda rüya gibi bir sezon geçirdiler. Saha içindeki sezgisel uyumları saha dışına taşmış ve çok sıkı iki dosta dönüşmüşlerdi. Sezonun bitmesi aynı zamanda Selçuk İnan'ın sözleşmesinin de bitmesi anlamına geliyordu. Bazen para pul işleri bir kenarda kalır, başka sevdalar vardır diyen Selçuk Galatasaray'a transfer oldu. 2011-2012 sezonunda Selçuksuz Burak Trabzonspor'da 43 maçta 35 tane daha yazarak bir başka kariyer zirvesi yaşadı. Şenol Hoca'nın sihirli dokunuşlarıyla 25 yaşına kadar golsüz geçirdiği her maçtan intikam alırcasına klinik bir golcüye dönüşmüştü. Buraksız Selçuksa Felipe Melo ile yakaladığı harika uyumla birlikte şampiyon oldu ve o da kendi kariyer zirvesini yaşadı. 40 maç, 13 gol, 15 asist. Birbirlerinden ayrı geçirdikleri bu sezonda milli takım çatısı altında 3 defa bir araya gelen bu ikiliden Burak Yılmaz 3 maçta 2 gol atarken attığı 2 golün asisti de Selçuk'tan gelmişti. Haliyle sezon sonu erdiğinde her Galatasaraylı'nın hayal ettiği bir senaryo vardı. Kariyerlerinin en iyi yılını geride bırakan ve birbirlerinin performansını doğrudan arttıran bu ikili tekrar bir araya gelse neler olmazdı. İşte herkesin aklına gelen bu senaryo şüphesiz Fatih Terim'in de aklındaydı. Selçuk İnan anlatıyor. Burak'la yeniden aynı takımda oynamayı, üstelik bunu Galatasaray'da yapmayı herkesten çok isterdim. Ancak sezon bitene kadar onun aklını karıştırmamak için hiçbir şey söylemedim. Burak'ın kontratında 5 milyon euroluk serbest kalma maddesi vardı ve Lokomotiv Moskova ile görüşmek için Rusya'daydı. Sezon başı kampında Fatih Hoca bana seslendi. Burak ne yaptı diye sordu. Şu an menajeriyle birlikte Rusya'da hocam. Anlaşırlarsa sözleşme imzalayacaklar dedim. Ara imzalamasın. Ona bu takımda ihtiyacım var dedi. Koşarak soyunma odasına gittim ve telefonumu çıkarıp Burak'ı aradım. İlk cümlem sakın imza atma Burak oldu. Burak şaşırdı. Ne oldu kardeşim, ne diyorsun? Fatih Hoca'nın sana çok ihtiyacı var Burak. Sakın imza atma dedim. O bir iki saati hiç unutamam. Bir anlamda arkadaşımın kaderine müdahale etmiştim. Sezon boyu ya işler istediğimiz gibi gitmezse bu vebali nasıl öderim diye çok endişelenmiştim. Allah'tan her şey istediğimiz gibi oldu ve Burak sezon sonu bana iyi ki o gün beni aramışsın dedi. Fatih Terim Burak Yılmaz ilişkisi her zaman fırtınalı olmuştur. Hoca sadece gol atan santraforları sevmez. Zira onun hücum presi mentalitesine göre santrafor pozisyonu defansın başladığı yerdir. 2012-2013 sezonu açıldığında Galatasaray'ın ilk 11'inde gördüğümüz iki santrafor Elmander ve Umut Bulut'tu. Bu ikili ilk 4 maçta 7 gol üretirken Burak Yılmaz yedek kulübesinde oturuyordu. Beşiktaş maçında 75'te girip asist yaptı ama ertesi hafta yine kulübedeydi. Bursaspor maçında 60'ta girip galibiyet golünü attı, ertesi hafta yine yedek kulübesindeydi.
Antalyaspor maçında bu kez 48'de girdi, bir gol daha attı. O süreçte Fatih Terim basın toplantısında gelen bir soru üzerine sadece gol atmak yeterli değil. Burası Galatasaray. Burada santraforların başka görevleri de vardır diyordu. Belli ki hoca Burak Yılmaz'ın sahip olduğu potansiyelin ve bitmek bilmeyen hırs duygusunun farkındaydı. Eylül'ün ortasına kadar onu kulübeye mahkum edip hırsından kuduracak bir kıvama getirmişti. Ve 23 Eylül 2012 tarihinde Akhisarspor karşısında Galatasaray formasıyla ilk kez ilk 11 olarak sahaya çıkan Burak Yılmaz deyim yerindeyse hırsından topu ısıracaktı. Yetişemeyeceği toplara bile depar atan, top toplayıcı çocuklara bile prese giden, 3-0 biten maçta 2 gol bir tane de asist yapan bir Burak Yılmaz vardı. Başka görevlerinin de olduğunu beyan eden hocasına ortaya koyduğu bu performansla birlikte adeta böyle mi hocam diyordu. O noktadan sonra formayı geri vermediği gibi santrafor kartına o güne dek hiç yapamadığı başka başka numaralar eklemişti. Geniş alanda defansın arkasına sarktığında zaten ölümcüldü. Ama dar alanda açı yaratan, kale ağzında tek vuruşla bitirebilen, 26'sından sonra darbeli kafa vuruşu yapmayı öğrenen, sürekli gelişen, geliştikçe futbol severlerin ağzını açık bırakan bir Burak Yılmaz. Cluj maçında yaptığı hat-trick, Manchester filelerine yolladığı kafa vuruşu, Schalke'ye attığı ultra estetik gol. Sezonun ikinci yarısında Didier Drogba ile birlikte yakaladığı uyum. Ve evet, Selçuk'un dediği gibi her şey gerçekten umdukları gibi gitmişti. Selçuk İnan 42 maçta 7 gol 13 asistle oynadı. Burak Yılmaz 39 maçta tam 32 kez en iyi yaptığı işi yaptı. Ligde attığı 24 golle bir kez daha gol kralı oldu. Kafa, topuk, sağ ayak, sol ayak 9 Şampiyonlar Ligi maçında tam 8 tane yazarak kariyerini bambaşka bir seviyeye çıkardı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final gördü. Sezon sonu ligde şampiyon oldu. Sanırım bundan daha iyisi olamazdı. 2012-2013 sezonunda yaşananların ardından Türk futbol jargonuna yıllar sonra bile unutulmayacak bir söz öbeği eklendi. Yakası kalkık Burak Yılmaz.